Herkese tekrar merhaba. Yeni bir alışveriş videosuyla yine beraberiz. Markalarda bu aralar çok fazla indirim var. Hatta yeni yeni ürünler de indirime girmeye başlıyor. Ben de tabii ufak ufak alışverişler yapıyorum. Yine elimde bir şeyler birikti. Zara'dan aldıklarım, H and M'den aldıklarım var. Hepsi burada duruyor. Hemen videoya geçiyorum. Aldıklarımı göstereceğim. Öncelikle lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla kanalımda böyle videoların olmasını istiyorsanız da abone olmayı unutmayın lütfen. Hadi aldıklarıma geçelim. Önce H and M'le başlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra Zara'ya geçeriz. H and M'den bir spor alışverişi yaptım arkadaşlar. Geçen alışveriş videomu izleyenler varsa çok fail, çok kötü bir spor alışverişi yapmıştım Stradivarius'tan. İzlemediyseniz lütfen izleyin ki yanlış şeyler almayın. Paranız da boşuna gitmesin. Uğraşmayın iadelerle falan. Ama bu kez çok güzel spor ürünleri aldım arkadaşlar. Spor ürünleri konusunda H and M'i tek geçiyorum arkadaşlar. Yani görece bazı markalardan çok daha uygun fiyatla H and M'in spor ürünleri ve kesinlikle çok daha iyi. İlk olarak şu spor şortla başlamak istiyorum. Bu çok yüksek belli bir şort arkadaşlar. Çok yüksek belli dediğimde bakın şöyle göstereyim. Şuranıza kadar falan geliyor abartısız. Şu bel kısmı çok güzel sarıyor, toparlıyor, sımsıkı görünüyor. Vücudunuzu da çok güzel gösteriyor. Ben çok beğendim arkadaşlar. Sporda çok ideal olacaktır. Onun dışında günlük hayatta da ben bunu giyerim. Çok rahat, siyah olduğu için kombinlenebilir. Çok yüksek bel olduğu için de aslında üstüne böyle çok kısa croplarla falan çok iyi olacaktır diye düşünüyorum. Linkler bu arada her zaman olduğu gibi videonun altındaki kutucukta olacak. O kutucuğu genişleterek bütün her şeyin linkine ulaşabilirsiniz. Geliyorum başka bir short tight'a. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Buraları böyle model olarak. Çok güzel topluyor arkadaşlar. Şu bel çevresi zaten geniş bir kemeri var. Bu kısım çok geniş ve çok sıkı, tok kumaşlı bunlar. Çok güzel sardı. Bu bel kısmını çok güzel topladı. Yani hafif böyle göbeğiniz varsa ya da biraz fazlalıklarınız varsa ve toplasın istiyorsanız bence fiyatlarına göre gerçekten çok güzel taytlar, çok güzel kumaşlar. Rengi de çok güzel. Ben bunu açıkçası giydiğimde bayıldım. Yani giyince çok daha güzel oluyor burada durduğundan. Bunun bir tane daha rengi var. O da hakiydi yanlış hatırlamıyorsam. O kadar beğendim ki gerçekten haki renginde alabilirim. Böyle bir tight arıyorsanız eğer sporda giyin, buna bakabilirsiniz. Ben çok beğendim. Bir tane normal bir tight aldım. Birazcık böyle artık açık renklilere geçiş yapıyorum. Gri arkadaşlar. Şöyle bir kumaşı var arkadaşlar bunun. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Aşırı derecede sarıp böyle sımsıkı toparlamıyor ama kesinlikle böyle tamamen saldırmıyor da vücudunuzu. Yani aslında arada çok dengede bir kumaşı var. Şu kalın kemeri ben çok seviyorum zaten. Çok güzel duruyor. Yüksekliği falan her şey de çok idealdi. Bunu da çok beğendim. Ben bunu aldım ve aldıktan bir sonraki gün arkadaşlar stokların hepsi bitti. Anlamadım gerçekten, insanların hepsi çok hızlı bir biçimde satın aldı galiba. Umarım hala vardır. Varsa aşağıya bırakacağım. Modellerin resmini de ekranın bir yerlerine bırakayım. Gerçekten modellerde durduğu gibi duruyor bu arada. Aa, bu çok güzel. Bakın şimdi bir spor tight daha göstereceğim size. Buna bayıldım gerçekten. Şöyle arkadaşlar, kumaşı da bu şekilde. Arkadaşlar çok güzel sarıyor, çok güzel topluyor. Yüksek belli, şu bel kısmı yine geniş. Burayı böyle sımsıkı yapıyor. Gerçekten görünüş olarak çok güzel arkadaşlar. Bunun açık rengi vardı aslında, gözüm ondaydı. Açık gri biraz daha. Onun nedense bedenleri hiç yok.
Sürekli favorim de, sürekli sayfayı yeniliyorum, sürekli bakıyorum ama keşke gelse tekrar stoklara bedenleri. Böyle bir spor tight arıyorsanız eğer bunlara mutlaka bakın arkadaşlar. Bu arada benim aldığım spor ürünlerinin hepsinin bedeni small'du. Onu da söyleyeyim unutmadan. Bir tane de normal pamuklu bir tayt aldım arkadaşlar. Düz, siyah, evde falan giyersiniz. O amaçla aldım. Spor olarak değil yani. Sporda pamuklu şeyler tercih etmeyin bence. Bu da güzeldi. Yüksek belli. Şu bel kısmı birazcık sert bu arada. İlk başta hani çok sert değil mi bu, nasıl giyilir falan diye düşündüm ama tamamen vücudunuza oturduğunda da belinizi çok güzel kavruyor. Yani hafif bol olsaydı belki aşağıya falan çektirme yapabilirdi. Rahat olmayabilirdi. Aslında giydikten sonra bu sıkılık daha çok hoşuma gitti. Böyle bir şey arıyorsanız eğer yüzde yüz pamuklu, buna da bakabilirsiniz. Bir tane şöyle üst aldım arkadaşlar. Bu rengi çok seviyorum ben. Soğuk alt tonlu, pembe alt tonlu bir renk. Ben rengimle de yakıştırıyorum. Bunu evde giyerim diye aldım. yüzde yüz pamuk bu arada. Evde giymek için de oldukça rahat bence. Şöyle genel olarak göstereyim. Çok da söyleyecek bir şey yok. Bakın boyu böyle. Yaka kısmı falan böyle. Kendisi pamuklu. Yumuşak bir kumaşı var. Rahat bir kumaşı var yani. Böyle bir şey arıyorsanız eğer buna da bakabilirsiniz. Bu arada bunun bedeni medium. Bunu medium almamın sebebi de birazcık dar yapışan bir kumaşı var. Small alsaydım çok dar olabilirdi ve evin içinde giyeceğim için bu da beni birazcık rahatsız edebilirdi diye düşünerek biraz bol olmasını istediğim için medium aldım. Bence gayet de iyi yapmışım. Siz de benim gibi düşünüyorsanız eğer böyle bir beden büyük bakabilirsiniz. İki tane sweatshirt aldım H and M'den. Onları göstereyim. Öncelikle şunu göstereceğim. Bu oversize, böyle krem rengi, dolabımın <laughs> olmazsa olmaz rengine sahip bir sweatshirt. Oldukça da beğendim aslında ama iade edeceğim. İade etme sebebim de şu. Geçen alışveriş videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Mango'dan bu renkte bir sweatshirt almıştım. Onu daha çok beğendim. O benimle kalacak. O yüzden bunu iade edeceğim. Bir de bu oversize. Okey, oversize diye aldım zaten ben. Ama bu çok fazla oversize arkadaşlar. Bakar mısınız şuna? Şurada bitiyor ama kolu da burada bitiyor. Yani kol kısmı şu kısım yani çok geniş. Giydiğinizde böyle kolunuzu şöyle yapsanız çıkacak içinden. Öyle bir oversize'lığı var gerçekten. Bu kadar büyük, bu kadar geniş bir oversize olacağını açıkçası beklemiyordum. Ha, siz böyle bir tane sweatshirt arıyorsunuzdur. Yani bu denli oversize olsun, kol kısmı böyle olsun, buna bakabilirsiniz. yüzde yüz pamuk ve gerçekten kumaşı güzel arkadaşlar. Ellediğinizde falan da hissediyorsunuz. Kaliteli, hoş bir kumaşı var ama benim istediğim tarzda değildi. O yüzden ben bunu iade edeceğim. Sizin istediğiniz tarzdaysa mutlaka bakın. Geliyorum diğer sweatshirt'e. O da aynısı. Sadece onun siyah rengi. Bunu da iade edeceğim. Sebepler aynı bu arada. Bir de üstüne üstlük ben bunu medium almışım arkadaşlar. Bilmiyorum neden öyle aldım, hatırlamıyorum. Yani ya yanlışlıkla aldım ya da belki küçük olur falan diye düşündüm sanırım. Bunu da iade edeceğim. Bu zaten çuval gibi oldu. Kolum çıkıyor içinden. Bakar mısınız? Kocaman bir kol ağı var.
Şu kısmı. Böyle bir şey arıyorsanız mutlaka bakın ama. Yani iade edeceğim derken çok kötü olduğu için iade etmiyorum. Benlik olmadığı için iade ediyorum. H and M'le devam edelim. İki tane eşofman altı aldım. Pijama da diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Evin içinde giymelik ama ben bunları dışarıda da giyerim arkadaşlar. yüzde yüz pamuk ve çok tatlılar yani. İlk önce bu renkten başlamak istiyorum. Bu rengi de seviyorum bu arada. Bu renk bir sweatshirt'üm de var. Üstündeki de buna çok benziyor zaten. Geçen videomu yine geçen video geçen video deyip duruyorum ama izleyin gerçekten çünkü güzel şeyler gösterdim. Sizin için de fikir olur. Oradaki eşofman altlarını iade edeceğimi söylemiştim görüntüsünden ötürü. Bakın bunun duruşu güzel. O Instagram'da, Pinterest'te gördüğümüz ve cool duran eşofman altları var ya, işte bu onlardan arkadaşlar. O yüzden çok beğendim. Yüksek bel, small benimkiler ama böyle çok olması gerektiği gibi oldu. Sadece cepleri yok. Zaten ben bunu pijama kategorisinden almış olabilirim. Çok hatırlamıyorum ama linki olacak. Bakarsınız oradan. O yüzden sanırım cepleri yok diye düşünüyorum. Ama dışarıda da giyilir arkadaşlar bu. Çok güzel. Gelelim diğerine. Bu rengi zaten seviyorum. Yani bu renkten vazgeçemiyorum artık. Bıraktım vazgeçmeye çalışmayı. Bunun da modeli yine aynı şekilde gerçekten güzel duruyor. Cool duruyor yani. Bedeni yine small benimkinin. Cepleri yok. Aynı şekilde yüzde yüz pamuk. Paçaları yine bu şekilde böyle. Bildiğimiz bir eşofman altı aslında. Lastikli. Bunlardan çok memnun kaldım arkadaşlar. Çok beğendim. Böyle bir şey arıyorsanız eğer ben size bunu tavsiye ederim. Gelelim Zara'ya. H and M şimdilik bu kadar. Zara'dan karışık gideceğim bu arada. Yazlık da var, kışlık da var. Şöyle bir tane sweatshirt aldım ama bu örgü. Boyu birazcık crop. Yani normal sweatshirtler gibi değil aslında. Birazcık daha böyle kazak gibi ama sanırım sweatshirt kategorisindeydi. Bu da öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Krem rengi dediğim gibi bıraktım, saldım artık. Krem rengi almayacağım çabasını. Oldukça da beğendim. Böyle jeanlerle falan çok rahat giyebileceğiniz, kolaylıkla da kombinleyebileceğiniz bir üst. Benimkinin bedeni small'du galiba. Evet, small. Bazen çünkü bol olsun diye medium tercih ediyorum. Ama bunu normal tercih ettim. Yani bol olmasına gerek yok. Zaten kendisi crop. O yüzden bol olmasın diye small aldım. Bedenler tam bu arada. Böyle bir şey arıyorsanız ve hala indirim varsa, umarım vardır, buna bakabilirsiniz. Buradan böyle devam edeceğim Allah Allah. Bir tane şöyle bir body aldım. Rengi hoşuma gitti açıkçası. Bunu bir beden büyük aldım diye hatırlıyorum. Yok, almamışım, small. Jeanle, yani daha doğrusu beyaz jeanle giyerim diye aldım bunu ben. Böyle içine sokarım. Beyaz jean. Birazcık daha böyle casual, günlük bir kombin olur diye düşündüğüm için aldım. Rengi değişik bir renk. Böyle güzel soğuk alt tonlu bir renk. Bu renkleri seviyorum zaten. Böyle soğuk alt tonlu parçalar bulmuşken de alıyorum. İndirimdeydi. Çok çok uygun bir fiyatı vardı bunun gerçekten. O yüzden böyle bir şey arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Bir tane böyle uzun kollu üst aldım arkadaşlar. Bunu salaş olsun diye büyük aldım diye hatırlıyorum. Evet, bunun bedeni medium. Arkadaşlar bunun rengini çok sevdim. Kahverengi ama soğuk alt tonlu kahverengi. Bu benim için çok önemli ve böyle nasıl desem acı kahve gibi bir rengi var. Bu tonu ben her yerde bulamıyorum ve benim en sevdiğim kahverengi tondur bu. Bunun yanı sıra özellikle eskitilmiş bir kumaşı var. Çok sevdim. Çok vintage duruyor ve jeanlerle rengini çok yakıştırıyorum bunu ben. Bakın göstereceğim şimdi. Şu benim jean çekmecem.
Şuradan yine en sevdiğim cinlerimden bir tanesini alayım. Bakın arkadaşlar. Bu iki renk bence çok vintage, çok seksenler ve çok güzel duruyor. Jean'i giyip böyle bunu içine sokacaksınız ve boynunuzu kolyelerle dolduracaksınız. Altınızda beyaz Nike sneaker'lar da olabilir. Converse de olabilir bu arada bunun altına. Bence çok güzel bir outfit. Link aşağıda olacak. Bir tane böyle bir üst aldım Zara'dan. Bu konuda çok kararsızım arkadaşlar. Lütfen bana yardımcı olun, aşağıya yazın. Güzel mi çirkin mi asla <laughs> karar veremiyorum. Güzel gibi de çirkin gibi de, yani şöyle ne bileyim hani şöyle tuttuğumda oluyor gibi de bir şeylerle olmuyor gibi de. Ama sanırım ben bunu iade edeceğim. Çünkü rengi falan değil olay. Şu boğaz kısmı arkadaşlar boğuyor resmen. O kadar dar yapmışlar ki bunu. Böyle rahat olmayan şeyleri de sırf görüntü olsun diye giymeyi de sevmiyorum. Rahat olmalı insan ilk önce içinde. O yüzden bunu iade edeceğim gibi duruyor. Ama yine de sizin fikirlerinizi de merak ettim. Siz olsaydınız iade eder miydiniz bunu? Ya da alır mıydınız? <laughs> Öyle diyeyim çünkü herkesin de zevkine hitap edecek bir şey değil. Bilmiyorum, çok güzel de değil açıkçası yani. Farklı diyelim. Aa bakın şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Bu üstü aldım arkadaşlar. Beyazdan sıyrılıp böyle bir şey aldığım için çok mutlu hissediyorum kendimi. Zara'nın Lotto işbirliğiyle çıkardığı bir üst bu arkadaşlar. Şurada Lotto logosu var ve tek kollu, kol detayı da bu şekilde böyle askıda belli olmuyor ama normalde böyle. Jeanlerle falan çok güzel, çok uyumlu bir renk. Bakın yine göstereyim. Her şeyi de jeanle kombiniyorum. Ben jean çok seviyorum bu arada. Bakın görüyor musunuz? Muazzam bir ikili oldular. Beyazla falan da çok iyi gidiyor bu renk. Buna arkadaşlar mutlaka bakın. Yaz için bence çok çok tatlı bir parça. Bir an önce yaz gelsin, havalar ısınsın ve giyeyim istiyorum. Zara'dan da bir tane siyah sweatshirt aldım arkadaşlar. Bu sweatshirt iade değil işte. Aslında az önceki H and M sweatshirt'ü bir diğer iade etme sebebim de büyük olmasaydı bile bunu almış olmamdı zaten. Zaten siyah sweatshirt'üm var. Siyah risksiz bir renk. Yani her dolapta olması gereken bir parçadır diye düşünüyorum siyah sweatshirt'ün. Ben de bunu Zara'da indirimde çok çok uygun bir fiyata buldum gerçekten. Bu oversize bir model değil. Normal bir model, klasik bir model. Böyle modelleri de çok seviyorum ben. Çünkü jeanlerin içine sokuyorum genelde. Öyle de kombinlemeyi seviyorum. yüzde yüz pamuklu bu arada. Böyle bir şey de bence bir dolabın olmazsa olmaz parçalarından bir tanesi. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacınız varsa buna da bakabilirsiniz. Bugünlük size göstereceklerim bu kadardı arkadaşlar. Klasik sorumuzu soralım hemen. İçlerinden en beğendiğiniz ve en favoriniz olan parça hangisiydi? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olursanız çok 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 sevinirim ve bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın.